Neyse'ye baksana tüm sınıf toplanmış. Evet tüm sınıf toplanmış. Biz de yerlerimize geçelim. Evet çocuklar bugün sizlere birlikte matematik dersi işleyeceğiz. İlk sorumuz balkona gelsin. Gelsin hocam. Şimdi bakın. Ahmet'in bir tane karpuzu varmış. Karpuzun çekirdekleri 10 taneymiş. Buna göre 1981'de Dilekleri kaç tanedir hocam? Nereden bileyim ben bunu? Ya arkadaşlar ben size bunu dün anlattım ya. Hatırlamıyor musunuz? Hani o, sorunun cevabı bir tane kalır. Evet hocam ben de normalde onu diyecektim. Siz bak onu sorduğunuz için onu diyemedim. Hadi be oradan. Yanan ötüyor bak. Hocam yanına tüyü veriyor. Haberiniz olsun. <laughs> Bakın hemen müdürün odasına. <laughs> Öf, tamam be hocam. Yalan ötüyor bak. Hocam yalan öt. Hemen müdürün odasına. Öf. Tamam be hocam.